Evet, herkese merhaba. Bugün iPhone 4S için iOS 9.0.1 çıktı. Gördüğünüz üzere burada göstermiş neler getirdi. Şimdi onu kuralım bakalım. Evet, buradan kabul ediyorum güncellemeyi. Ve 25 MB'lık bir güncelleme. Bakalım yüklensin, nasıl olduğunu görelim. Hız farkı var mı görelim, karşılaştıralım. Bekliyoruz bakalım. Evet, 19,5 dakikada güncelleme yükledi. Zaten 10 dakikada da indirim olmuştu. Yarım saatte yüklendi. Gayet uzun bir güncelleme iPhone 4S için ve sadece 25 MB'lık bir güncellemeydi. Bu kadar uzun sürdü. Bakalım cihazda bir değişiklik var mı? Evet, ayarlar, genel, yazılım güncellemeye gittiğim zaman 9.0.1'in yüklendiğini görüyorum. Bakalım bir hız farkı bir şey var mıymış? Böyle bir güncelleme oldu. Cihazı birazcık hızlandırmış gibi gözüküyor. Evet, bu şekilde yükleyebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Takipte kalın.